Portföy bakın neden önemli? Şimdi babam anlatırdı, oğlum derdi biz eskiden İstanbul'a giderken annemiz babamız tembih ederdi, paraları sakın tek bir cebe koyma diye. O zamanlar eskiden hani tokatçılık deniyordu buna. Böyle cepten para çalma falan çok yaygınmış İstanbul'da. Siz tabii bütün paralarınızı tek bir yere koyarsanız ve biri gelip sizi çarptığı zaman beş parasız kalırsınız. Şimdi burada portföy yapmak o kadar çok şeyden kurtarıyor ki sizi. Yani borsanın nasıl olumlu yüzü var ama olumsuz bir yüzü de var. Bir gün o olumsuz yüzle karşılaştığınızda portföy yaparsanız 7-8 tane hisse senedi, hatta sizin de söylediğiniz gibi hani hisse senedi portföyü dışında toplam mal varlığınızı hisse senedi dışındaki enstrümanlarla destekleyecek portföyler yaptığınızda yarın bir gün hisse senedinin kötü yüzüyle karşılaştığınızda diğer enstrümanlar sizi burada koruyacaktır. Hem bütün paranızdan olmazsınız, hem böyle ciddi dramatik şeyler yaşamazsınız. Bakın mesela portföyde işte yaklaşık 1-1,5 yıl önce o büyük hareket başladığında ons altın henüz 1700-1800 dolardaydı. Altın ağırlığının mutlaka arttırılması gerektiğini söylemiştim. Hakikaten birkaç yıldır elinde altın bulunduran bir yatırımcı aynı zamanda hisse senedi de bulunduruyorsa, hisse senedinden de bu arada ciddi zarar görmüşse birçok yatırımcının gördüğü gibi altından kârda olacağı için bugün bir manevra kabiliyeti olacaktı. Yani altınlarını kârlı bir biçimde satıp zararda olduğu hisse senetlerini bugün çok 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 düşük fiyatlardan alıp güzel de bir ortalama yapıp en azından bir manevra kabiliyeti olacaktı. O yüzden portföy yapmanın yani bir sürü faydası var. Bu gözle yaklaşmakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.